Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yazın serin serin tüketebileceğiniz halley pasta tarifimle geldim. Hadi nasıl yaptığıma geçelim. Öncelikle kabımın içerisine iki paket krem şantimi boşaltıyorum. Üzerine iki su bardağı soğuk sütümü ekliyorum. Mikserimle koyulaşana kadar iyice çırpıyorum. Koyulaşan krem şantimin üzerine bir paket küp küp doğradığım halley bisküvilerimi ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı robottan geçirdiğim fındığımı ekliyorum. üç adet doğranmış muzumu da ekleyip iyice karıştırıyorum. Herhangi bir kalıbımızın içerisine streç film geçiriyoruz. Bu sayede e, pastamız daha kolay çıkacaktır. Pastamızı kalıbımızın içerisine koyup derin dondurucu bölümünde üç saat e, donmasını bekliyoruz. Pastamız donduktan sonra üzerini istediğimiz şekilde süsleyebiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.